Üyelikler ve süperler. Süper teşekkür açıldı. Destek olmak isteyenler üyelik alabilir veya süper teşekkür alabilir. Şimdiden destekleriniz için teşekkürler.
Vallahi Supercell'den davalık olacağım ya. Neyse, yapacak bir şey yok abi. Evet, şimdi kardeşim knockout haritamız. Hemen abi piklerimizi yapalım. Kardeş oradan bir adet Kenji ban. Buraya pick olaraktan Carl'ı seçebilirim. Geçen istemeden seçmiştim ama güzel iş yapmıştı. Tank olduğu için bence iş yapıyor. Özellikle alan darlamasıyla da iş yaptığını düşünüyorum. Carl iyidir. mister P süper. Miko atıcı gelirse iyidir. Gerisi çöptür. Sniper'ımız olmayacak bu durumda. Piper çekebiliriz. Banlıymış. Ne alayım abi burada? Ne vereyim abime? Ee, gaz geldi. B demiş. Oli al. Olabilir Oli. Ama biz çok snipersız kalacağız. Baba Brock mu çeksem ya? Squeak geliyor. Duvarları kırmak istiyorum ama bizim geri zekalılar çok dezavantajlı olur bu durumda. Hmm. Atıcıya da gidebilirdim de. Karl'da kaldım ya. Karl'da kaldık. Ya Brock seçecektim. Bizim takım için dezavantajı oluşturacak duvarları kırdığımda. Amber geldi. Şu an atıcı olsa elimizde çok iş yapar da. Ya biz bu maçı Allah'ım gene ben taşıyacağım ya. Nagihan teşekkür ederiz üyelik için. Chat biraz fokus atacağım bu maça. Siz muhabbetinizi yapın. Ara ara fırsat buldukça kafamı kaldıracağım ama bu maçta kafamı kaldırdığım anda patlayabiliriz. Karşıya da mandalin gelmiş. Güzel, aferin, güzel yedi.
Kanka şuna doğru bir atlasaydın. O da yanıyor. Ölmedi. Ananın. Uhu, ucuz yırttım. Hepsi yandı. Tamam güzel. Miko, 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 Miko güzel temizledi abi. Ben yaktım, o bitirdi. Süper. Nice. Miko gidiyor. Nereye gidiyor o? Kanka öldün ama sen. O, o şekilde de ölümüne gitmenin ne gerek vardı? O öldü. Bizim mister P nasıl öldü la? Karambole gitti, geberdi herif herhalde. Kanka sen beni öldüremezsin. Sabaha kadar oynasan öldüremezsin. Niye yani uğraşıyorsun şu anda? Sana ulti vermeyi de düşünmüyorum. Lay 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 lay. Karşımdaki Squeak'in çaresizliği gerçekten kedinin önünde köşeye sıkışmış fare gibiydi. Üzülerek öldürdüm. Nananananam. Devam. Düşündüğümden kolay oldu lan maç. Miko iş yaptı çünkü. Benim düşündüğümde Miko çöp olacaktı. O zaman komple benim taşımam gerekecekti ama karşıdakiler daha çöp çıktı. Kardeş. Aa sıçtım. Sıçtım. Sıçtım imdat. Yes. Miko. Miko onu aldıysan aslansın. Yapamadım. Dojluyorum. Sen gerizekalı mısın hocam? Bana push mu yapıyorsun? <laughs> Sanki kaçtığımı sandı o benim de. Oğlum biz mermilere kafa atan bir adamız lan deli. Sen ne yapıyorsun zır deli? Bu canımla sana pushlamayacağım mı düşünüyorsun? Tabii ki de pushlayacağım. Zort. İşte rakibi şaşırtmak için arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor biliyor musunuz? Canınız düştüğünde kaçmak yerine atağa devam etmek. Tabii ki dodge'layarak ama öyle mermilere kafa atmayacaksınız. Dodge'unuza güveniyorsanız pushlamaya devam edin. O zaman rakip işte bir anda afallıyor böyle. Lan ne oldu lan, bu adam geri kaçması gerekiyordu. Üstüme geliyor şu anda. Çıldırmış olmalı bu çılgın Türk diyordur. Ben çok yedim ama şu anda birazcık fazla yediğimi düşünüyorum. O yüzden geri kaçıyorum. Ananı satayım. Beyler team wipe atamam. Şu anda öyle bir hasarım yok, öldüm. Sen nereye gidiyorsun kanka? Niye ulti harcadın? bir ve üç atmayı mı düşünüyor bu? Yapabilir mi? Al bir ulti daha. Ah lan. Alabilseydi bir şey diyeyim mi? Yapabilirdi he.
Hiperim var. Bunun hiperi ne boka yarıyordu ya. Vallahi bilmiyorum ha. Özelliğini bir okumam lazım. Askerden önce çıkarmıştım ben bu hiperi. Amber geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Selam. Ne yaptı şimdi bu hiper, hiçbir şey anlamadım. Yandı mı, ne yaptı? Arkamda giderken etrafımı yakıyorum. Chat ne işe yarıyor bu hiperi ya? Carl'ın. Güzel tokatladık. Gizemli üç geliyor. İşte bu. doksan dört puan Efso geliyor. Efso. Tıngır mıngır Efso'ya çıkıyoruz. Ben dün hiç oynamadım. En son iki yüz küsürdük. iki yüz onuncu muyduk neydik? Hatta topluluk atmıştım. Kaçıncıydım chat, onu da hatırlayan var mı? Arkasını yakıyor demiş. Bu kadar mı? Çok çöp bir eşyaymış. Şu an kaçıncıyız? Hemen bakıyorum. Yerelde. What? Millet ne kasmış ya? Ana. Alayını balayı yapacağım bunların hepsinin ama haberiniz olsun bu yayında. Ulan. beş. Bir dakika bir dakika. İlk iki yüz için bana ne lazım? altı bin puan lazım. Ben kaç puanım? beş bin beş yüzüm lan. Ay. beş altı maç sonra ben ilk iki yüzdeyim. beş altı maç sonra ben ilk iki yüzdeyim. Keyfime bakarım. Durmak yok, yola devam kardeş.